Merhabalar, bugün sizlerle Ranch Simulator oynuyoruz. Evet arkadaşlar, Ranch Simulator birinci bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar bu karakterimiz Dertli. Yeni isim verelim arkadaşlar, Dertli. Yeni yeni isim verelim. Evet arkadaşlar, eğitimimizi yapıyoruz. Başlıyoruz. Allah'ım bu nasıl bir karakter? Bak koşuyor koşuyor zıplıyor çok. Allah'ım bu nasıl bir insan ya? Ne bu ne nedir ya? İlk başta bir çiftliğimizin adını verelim. Dertli Çift G kabul ederim. Güzel. Bir poz ver bakayım Dertli. Ah, bu oyunda eksiklik. O telefon şeyi olsa çok iyi olur. Dertli çiftliği. Evet. Arkadaşlar eğitim olduğu için bazı yerleri hızlandıracağım. Haberiniz olsun. Evet, engelimizi yıktık. Evet, buradaki sandığa gidiyoruz arkadaşlar. Hadi sığmıyor, sığmıyor. O kadar kilolu ki yani, sığmıyor. Uy, dedemize bak, dedemize. Silah var. Para var. Uf, beş yüz mermilerimiz var. Not oku ne diyor? Ee, tamam. Sağ ol dedeciğim, dedemize sağlık. Allah razı olsun senden dede. Şimdi arabamızı yapacağız. Eğitim olduğu için biraz başları sıkıcı arkadaşlar. Sıkıcı olduğu için. Evet arkadaşlar, arabamızı yaptık arkadaşlar. Aa, bidonu unuttuk bir saniye, evet. Bidona benzin dolduracağız. Hadi bas gaza dertli, bas gaza. Oğlum. Dertli bu nasıl bir araba sürüş dertli. Uçar mıyız? Uçarız. Evet arkadaşlar, ee, Evet arkadaşlar, e, benzinimizi doldurduk. Emlakçıya gidiyoruz. Daha önce oynadığım için daha buraları biliyorum. Ama yeni yeni güncellemeler gelmiş, köpek gelmiş, benzinlik şey gelmiş. Petrol bulabiliyoruz. Arkadaşlar, e, şehir değişmiş. Mesela bu yollar yoktu. Hani güncelleme gelmiş. O yüzden ben dedim ki yeni, yeni. Anam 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 anam, bu ne bu ne? Ölürüm ölürüm ölürüm. Mary ne yapıyorsun Mary? Mary benim be. Mary ile bir konuşalım. İyi günler. Yakındaki çiftliğin yeni sahipsiz olmasın acaba? Buyurun benim. O halde sana inşaat kılavuzu vermem gerekiyor. Evet. İnşaat kılavuzu verecek. Teşekkürler. İnşaat kılavuzu verdi. Mary benim adım Dertli. Bak benim sonmadan arabam var. Mükemmel bir evim var. Tarlam var. Arsam var. Paralarım var. Benim her şeyim var.
Oha oha lan ne yapıyorsun lan? Dertli coştu. Mervin.
Dertli coştu.
Oğlum delirdin mi lan? Dertliye bak. Delirdin oğlum lan. Tamam oğlum, ileriden halledeceğiz lan. Halledeceğiz oğlum, sakin ol lan, daha yeni başladım dur lan. Dertliye bak lan sen. Gel buraya arabacı gel. Devam et. Hoşça kal. Ben bu köyün ağası olacağım, ağası ağası. Duydun mu lan? Bana biat edeceksin, biat. O yandaki kadına da öyle yan gözünü bakmayacaksın ha. Kapıdan çıktığını görmeyeyim. Tamam mı? Yoksa se yoksa senin kelleni uçururum ha. Evet. Racon da kesemiyorsun. Dertli mermin yok. Şarjörünü değiştir. Allah'ım. Akıllı ol. Hadi oğlum bir racon keseceğiz yarım saatte. Akıllı ol, aklını alırım ha. Git. Meri ben gidiyorum Meri. Meri'ye bak. Meri'ye bak lan. Evet. Arabamızı sarı yapacağız. Sarı mı yapalım? Nasıl yapalım? Radyo yapacağız. Yeşil de olabilir, mavi de olabilir. Ya da mavi olsun ya. Güzelmiş bak bu. Güzelmiş. Güzel. Evet, arabamızı yükselttik arkadaşlar. Güzel. Burada açıya gidelim. Günaydın lan burada. Araba hava atıyorsunuz.
Ya Rabbi şükür. Ayının orada ne iş var lan?
Bismillah.
Lan hayırdır lan sen?
Reflex is coming.
Biat edeceksiniz lan. Bir beleşten av etmiyor arkadaşlar. Oo, güzel. İyi iyi, dertli zengin olacak ya. Dertli zengin yapacağız dertliyi. Dertliyi dertsiz yapacağız. Vallahi arkadaşlar bu marketçiye de üzülüyorum ya. Burada tek başına hiç kimse yok. Burada tek başına oturuyor. Hiçbir şey yok yani. Burada arkadaşlar şöyle göstereyim. Şu kapıyı kapatalım. Yani burada tek başına oturuyor. Öyle yola bakıyor. Sana çok üzülüyorum abla ya. Ben ara sıra geleceğim, seninle konuşacağım. Haberin olsun. Benim isim Dertli. Tanışma memnun oldum. Ben ara sıra buraya geleceğim. Hatta yanına geleceğim. Konuşuruz. Hayırdır abla. Ben de bakacağım abla. Benim abi yeter dertli. İşini yap dertli. Şov yapma dertli. Ne alacaktık biz ya? Yumurta sepeti. Tavuk. Evet arkadaşlar, eşyalarımızı aldık. Oğlum bu arabayı mutladı lan. Oğlum sen ne yaptın? Lan arabayı mutladı lan. Oğlum bunu sa saklayacağım arabayı. Oğlum bu neymiş lan bu? Bak o da oraya mutlamış. Oğlum abla senin tavuklar neymiş lan? Gel buraya gel. Sana ben söyleyeyim. Oğlum bu ne daha? Allah bir, bir saniye oldu ama ne ara yumurtladılar? Hı hı. Abla görüşürüz abla. Görüşürüz abla.
Bu beyazı kesmeyeceğim. Arabayı beyazı satmayacağım arkadaşlar. Evet, tavuklarımızı yerlerine katalım arkadaşlar. Buradan sularını dolduralım. Tamamdır. Hadi size iyiydiniz ha oğlum. Hadi size iyi eğlenceler. Şimdi küçük kümes yapacağız. Bir katalım. Bunu saklayacağım arkadaşlar. Bu bizim için çok değerli. İlk baş arkadaşlar şu çöpleri bir yıkayayım. Ben ona göre yapacağım. Yani çöpleri böyle yıkayayım arkadaşlar. Ee, e, kümesten sonra bu evi e, ileride gelen bu evi yıkacağım arkadaşlar. Bu mavi yere yıkmayacağım. Tamam. Bu ev zaten yıkılacak. Ben şuraya yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Hemen şeyimizi yapalım. Evet, kümesimiz oldu arkadaşlar. Ee, evet, şu evimizi yıkalım. Sonra e, bir tane abla var. O, o ablaya gidelim, onun görevleri yapalım. Sonra videomuzu kapatalım arkadaşlar. Sonlandıralım. Tavan arasından başlayalım arkadaşlar.
Arkadaşlar tav-, tavanımızı yıkalım. Tavan, tavanımızı yıkarken birkaç tane bir şeyler söylemek istiyorum arkadaşlar. Ee, uf, U F L'nin devamı gelecek. Ranch Simulator'ın devamı gelecek. Başka oyunların devamı gelecek. Ee, yorumlar kısmına yazarsanız işte şunu çekebilirsin, şöyle, şunu çekebilirsin diye çok mutlu olurum. K-, Kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha yeni başladım. Güzel videolar çekmeyi düşünüyorum. Şükür be. Evet arkadaşlar sonunda yıktım. Kaç saat uğraştım vallahi ya. Sonunda yıktım arkadaşlar. Yatalım. Yazık vallahi adam çadırda kalıyor, yerde kalıyor ya. Oğlum yastık yatak yorgan falan yok mu oğlum, bu ne ya? Yazık vallahi yazık ya. Evet arkadaşlar sonunda eğitim bitti arkadaşlar. Evet, tavuklarına yemlik ve huluk yapalım. Ondan sonra videomuzu kapatalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yemek, yemlik ve sulu yaptık arkadaşlar. Tavukları yeni yerlerine katacağım. Gel lan buraya gel. Yeni yerinize gidiyorsunuz. Yürü.
Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Diğer videoda görüşmek üzere. Bye bye.